Bugün basmati pirinçle tavuklu Özbek pilavı yapıyoruz arkadaşlar. Malzemeleri söylüyorum. 7 adet tavuk bagetimiz var. Bunların derilerini ayırdım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. 2 adet orta boy soğanımız var. 2 adet ince havucumuz var. 3 diş de sarımsağımız var. Yeteri kadar da tuz var arkadaşlar. Hemen tavuklarımızı şöyle güzelce tuzlayıp bol tuzluyoruz. Bunları güzelce ovup 5 dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. 2 su bardağı basmati pirincimiz var arkadaşlar. Pilavda gerçek lezzeti yakalamak isteyen bu basmati pirincini mutlaka denesin. Ocağımızın altını açtık. Şöyle bir granit tenceremiz var. Önce yağımızı ekliyoruz. Yağımız ısındı. Tavuklarımızı atıyoruz. Ocağımızın altını kısıp bunu yarım saat pişiriyoruz kısık ateşte. Tavuklarımız kızarırken biz de bunun soğanlarını doğrayalım arkadaşlar. Yarım halka şeklinde doğruyoruz soğanlarımızı. Havuçlarımızı da şu şekilde doğruyoruz. Şöyle olanları biraz daha inceltiyoruz. Yani bir kürdan inceliğinde olabilir. Şu şekilde. Lezzet vermesi için sarımsakları da şu şekilde atlatıyoruz. Tavuklarımız kızarmaya başladı. Birazdan soğanlarımızı ekleyeceğiz. Kısık ateşte yarım saat tavuklarımızı güzelce kızarttık arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızı ekliyoruz.
Soğanlarımız iyice ölene kadar şu şekilde tavuklarımızın arasında kavuruyoruz arkadaşlar. Karamelize olması önceliğimiz. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Bunda ne kadar soğan olursa o kadar lezzetli olur pilavımız arkadaşlar. Tavuklarımız kızardı. Havuçlarımızı eklemeden önce tavuklarımızı bir kaba alıyoruz arkadaşlar. Son olarak da sarımsak ve havuçlarımızı, karamelize soğanlarımızı üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Ocağımız kısık ateşte, kesinlikle ocağımızın altını yükseltmiyoruz. Havuçlarımızı yumuşayana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Pirinçlerimizi 15 dakika kaynar suda bekletiyoruz arkadaşlar. Havuçlarımızı şöyle yokluyoruz arkadaşlar. Bir 10 dakika daha kavuruyoruz. Soğanımız, havucumuz, sarımsağımız güzelce kavruldu. Şimdi suda beklettiğimiz pirinçleri yıkıyoruz arkadaşlar. Soğanımız, havucumuz, sarımsağımız pişti arkadaşlar. Ocağımızın altını da kapattık. Islattığımız pirinçleri yıkıyoruz arkadaşlar. Pirincimizi güzelce yıkadık. Ocağımızın altını yaktık arkadaşlar. Şimdi pirinçlerimizi güzelce ekliyoruz. Pirinçlerimizi şu şekilde düzelttik. Kaynamış suyumuz var. Onu da yavaşça ekliyoruz. 1,5 çay kaşığı tuzumuz var. Bunu da şu şekilde ekliyoruz.
3,5 su bardağı kaynar suyumuzu ekledik arkadaşlar. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Pirinçlerin suyunu çekmesini bekliyoruz arkadaşlar. Pirinçlerin suyunu çekti arkadaşlar. Ocağımızın altı yine kısık ateşte. Tavukları üzerine dizip demlenmeye bırakıyoruz. Tavuklarımızı pirinçlerimizin üzerine koyduk. Kapağını kapatıp yarım saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişti arkadaşlar. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Kanalımı beğenip yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.